Hepinize merhaba arkadaşlar. Clio 4 tanıtım 1 yaptım. Clio 4 tanıtım 1'de bir şey söylemeyi unuttum. Yarım kesildi video. Evet arkadaşlar. Clio 4 tanıtım 2 diye geçiyor. Arabanın şehir içi 4.3 yakıyor arkadaşlar. Ortalama tüketimi 5.4 olmuş şehir içi. Şehir dışı 3.9 arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Ayarlar. Bunun ses sistemini de geliştirdim. Şu ayarları, basları falan yaptım. Ses şiddetini böyle yaptım arkadaşlar. Araba gitti mi de gidiyor be. 120-130 beygir yaptıracağız arabayı. 120-130 beygir yaptıracağız herhalde. Ben istiyorum da arabayı. Şuraları şöyle yumuşak. Yumuşak. Burası bile yumuşak arkadaşlar. Böyle. Yani. Böyle Clio 4. Arabadan memnunuz arkadaşlar. Işığı led, her şey led. Araba güzel be. Gitti mi de gidiyor be. Yani böyle bir direksiyon var. RS direksiyon yapacağız. Şu vites topuzu değişecek. RS EDC vites topuzunun şuraları kırmızı yeni. EDC vites topuzu RS'in şu siyah yer kırmızı. Şura. RS tuşu gelecek şuraya. Şuradan açıp da şu el freninin dikişlerini belki kaplatabilirim. Kaplatabiliriz yani. Araba böyle be. Güzel araba ya. Ben seviyorum bu arabayı. Yani RS ön tampon yapacağım arabaya. Ehliyet aldıktan sonra. 2023 Ocak ayında ehliyete yazılıyorum arkadaşlar. Yazıldıktan sonra viraj kasmalar, hız videoları falan gelecek arkadaşlar. 2023 ehliyet aldıktan sonra. Arabayı ben beğeniyorum yani. Canım arabam benim. Arabam demeyeyim de annemin üstüne araba. Annemin araba. Bizim arabamız. Arabam diyorum ben de yani. Arkadaşlar Clio 4 tanıtım 2. Burada videonun da sonuna gelelim. Yaza Clio 5 Megane videoları, Kadjar videoları gelecek. Koleos videoları, Dacia filan. Renault bayisine filan. Abone olun, like atmayı.